Meme büyütmede yağ enjeksiyonu yöntemini kullanıyor musunuz? Evet, meme büyütme sırasında yağ enjeksiyonunu kullanıyorum. Eğer ki hasta çok hafif bir büyüme istiyorsa, e, o zaman sadece yağ enjeksiyonu da kullanabiliyorum, yeterince yağı varsa. Ama genellikle hani çok az bir memesi var, gelişmemiş, onu yeterince büyütmeye çalışıyoruz. Sadece yağ enjeksiyonuyla büyütme yöntemini pek tercih etmiyorum. Protez uyguluyoruz. Mesela bazı bölgelerini daha geliştirmek, daha dolgunluk haline getirebilmek için yağ enjeksiyonu da ek bir yöntem olarak da uygulayabiliyorum.